Bize içeride
Sazın akordunu yapayım ben.
Değerli arkadaşlar, değerli şairler, yazarlar, ozanlar, aşıklar, misafirler, yüzüncü yıl etkinliğimize hoş geldiniz. Sevgiler getirdiniz. Sözlerime başlamadan yüzüncü programa nasıl geldik, programımızla ilgili sizlere bilgi sunmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, Anadolu Kültür Sanat Mozaik Derneği iki bin yedi yılında yedi arkadaşla birlikte kurmuş olduk. O günün şartlarında kurucu başkan olarak derneğimizi resmileştirdik. iki bin yedi yılında Dernekler Yasası yeniden düzenlenirken Faydalı Dernekler Grubu, e, kurulması ve, e, mahalli yönetimlerle, e, Bakanlar Kurulu'yla işbirliği içerisinde kültür sanata daha, e, önem vermesi amaçlanıyordu. Ben o zaman İl Genel Meclis Üyesi, Grup Sekreteri, Sözcüsü idim. Tabii ki, e, mevcut kanun çıkmasına rağmen biz üyelerimizi maddi manevi çeşitli konularda, e, değerlendirme projesini sunduğumuzda benim bizim sunmuş olduğumuz proje reddedildi. Yani derneğimiz ilk amacında maalesef başarılı olamadı. O zaman dedik ki madem öyle biz edebiyata, kültüre, sanata, aşıklara, ozanlara, şairlere, şairleri bir yerlere getirmek amacıyla üyeleştirelim dedik. O çalışmaları yaptık. O çalışmalar süresi içerisinde yüz doksan üyeye ulaştık. İlk çalışmamızı Beyoğlu'nda gazeteciler lokalinde başlatmış olduk. Neden gazeteciler lokali? Ben o zaman da gazetede köşe yazarıydım. Onu kullanarak hem, e, giderlerde yüzde yirmi beş indirim hem de belirli saatlerde bize o kapıların açılmasını sağladık.
İki yıl etkinliğimizi bir fiil orada sürdürdük. Hem şiir ve şiirle ilgili şiir nasıl yazılır, şiirde ayak, şiirde uyak, şiirde redif nedir, şiir, serbest şiir, hece şiiri hakkında eğitim bilgileri verdik. Sonra da e, herkes şiirini okurken eğlence programları da böylece yapıldı. İyi bir çalışma sonrası e, orada da e, bir takım üyelerden gelen işte bize ters oluyor falan vesaire ki ağırlıklı Anadolu yakasında üyelerimiz öyleydi. Tabii Türkiye'nin çeşitli yörelerinden de üyelerimiz mevcuttu. Kadıköy'de iki yılda Kadıköy'de etkinliğimizi sürdürdük. O zaman Ümraniye'de bizi ağırlayacak ne bir kahvehane vardı ne bir lokal. Başvuru yerlerimizde belediye dahil bize kapılarını açmadılar. Tabii bunun belli nedenleri de var. O hususa fazla girmek istemiyorum. Türkiye'yi biz kişilerin siyasi düşüncesinden arındırırsak, toplumsal bir yapı kaynaşması içerisinde düşünce üretirsek ortada herhangi bir sorun kalmaz. Maalesef benim şahsımın adıyla veya bulunduğum mevki ile ilgili düşünüldüğü için bize, derneğimize de o vesileyle belediyece kapı açılmadı. Ama biz kendi imkanlarımızı kullanarak e, üyelerimize bir salon kiraladık. Gelen arkadaşlar vardır aranızda, biliyorlar salonumuzu. Üç yılda o salonda biz etkinliklerimizi sürdürdük. Daha sonra iki bin on dokuz yılında ben başkanlıktan ayrılmak zorunda kaldım ve akabinde de yavaş yavaş Türkiye'de ve dünyada pandemi hastalığı başladı ve salonu kapatmak zorunda kaldık. Ama bu gördüğünüz salonda işte mevcut başkanımız yine bu e, Koçköyü Derneği'nin başkanı ve sağ olsunlar e, yönetim kurulu bizi bağrına bastı. Salonunu ayda bir kere bize tahsis ettiler ve böylece bu salonda da etkinliğimizi sürdürmeye çalıştık ve izinler olursa bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Amacımız burada neydi? Biz eğer bir iş yapıyorsak yapacağımız işte birbirimizden bir takım bilgiler öğrenmek, birbirimize bir takım düşüncemizi, doğru düşüncemizi aktarmak ve birbirimizden düşünsel olarak istifade etmekti.
Bunu da kısmen tam yüzde yüz başardık demiyorsam da kısmen de başarmış olduk. Çünkü her toplantımız seksen yüz kişiyle başladı ve öyle devam etti. Hiçbir zaman da eksilmedi. Belki bugün biraz sıkıntı var. O da maraton koşusu olması nedeniyle karşıdan geleceği arkadaşlar bu sıkıntı içerisinde gelmeyebilirler veya gelemediler. Bu da bir mazeret durumu. Tabii Şengül Hanım karşıdan geldi, ne denli zorluk içinde geldiğini biliyor. İşte bu çalışma içerisinde benim dönemimde seksen çalışmayı yürüttüm. Ve bu yürütme içerisinde gerçekten inanıyorum ki hele İstanbul'da da katıldığım bütün toplantılarda şiir üzerinde vermiş olduğum çalışmalar sayesinde birçok şair arkadaşının, e, yazı şekline, şiir şekline veya ne bileyim imla şekline katkı sunmuşuzdur. Bu da bizim zaten Anadolu Kültür Sanat Derneği'nin yönetim kurulu başkanı olarak o günkü şartlarda projemizin icabıydı. Onun haricinde gezilerimiz olmuştu, e, pikniklerimiz olmuştu, kaynaşmalarımız devam etmişti. Tabii ki bu, e, yeterli de değildi. Bir şey, ortaya da bir sanatsal bir eser çıkarmamız gerekiyordu. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yıllarında, e, Ümraniye'de bir önceki salonumuzda şiir atölyesi açtım. Şiir atölyesindeki maksat hece şiirinin anlam ve kavramında bilgi aktarımı vermekti. Birinci esasda Türkiye genelinden yüz altmış dört kişi bu projeye iştirak etti. Projenin amacı şuydu: ben ve arkadaşlarımın ürettiği bir dörtlüğü diğer arkadaş o dörtlüğe cevap vermesiydi. O dörtlük neydi? Ayağıyla, uyağıyla, anlamıyla. Eğer anaysa ana, ataysa ata veya bir konu olarak ilk ayak esasında o çalışmada, ilk kitapta iki bin on bir iki bin on ikide altmış dört kişi finale kaldı. Aramızda finalist Taner Karataş var. Bu şeyde, e, kitapta yer alan, bütün şiirleriyle her iki kitapta yer alan mevzu içerisinde biliyor. Ve önemli bir eser ortaya çıkardık. Bu eser, e, günün koşu, o günün koşullarında maliyet fiyatı esas alınarak her kişi, yani bir antoloji gibi değil, ver on kitap şu kadar para vereyim, ticari maksat değildi. Her kişi yüz kitap alacak maliyet fiyatına eser sahibi olacak. Ve böylece altmış dört kişiye yüzer kitap verdik.
Tekrar iki bin on üçte de, hoş geldin İsmail Bey.
Merhaba başkanım, saygılar.
Hoş geldin Zümriye Hanım. iki bin on üçte de istek gelince ona da kırk kişi katıldı.
Dikkatlerini dağıtmayalım. Şöyle sonra.
kırk kişiden on yedi kişi Taner Karataş da içinde olmak üzere on yedi finale kaldı.
Hepinize merhabalar.
on yedi kişi içinde yeni bir kitap yapıldı. yüz yetmiş dört sayfa ve bu arkadaşlara da yine maliyet fiyatına yüzer tane kitap verildi. Böylece dernek olarak hem isim yapma hem de kültüre hizmet açısından büyük bir özveri çalışması yapılmış oldu. Eğer tabii ki bunun devam etmesini isteyen şairler olursa yeni yönetim kurulu oluşturacağı bir komisyon oluşturur. Şöyle kalemi güçlü şiir yazan arkadaşlarla ve şöyle bir çalışma tekrar ortaya çıkarılabilir. Tabii sizlerden istek gelirse. Değerli arkadaşlar, bizim çalışmalarımızda zaman zaman aksaklık da olmuştur, olabilir. Çünkü niye? Ben her zaman söylüyorum. Sanatçı sanatını icra etmek istiyorsa mutlaka işin başında olması lazım. Savcım, rahatsız.
Rahatsızlandın mı? Yok yok. Hayrola?
İlgilensene. Demin Mümtaz Başkan da söylemişti. Aralık'ta bizim genel kurulumuz var. Bu genel kurulda yeni yönetim seçilecek. İstanbul dünyanın kültür başkentidir. İstanbul gibi bir yerde eğer Anadolu Kültür Sanat gibi bir yola çıkmış bir dernek yerel yönetimlerden istifade edemiyorsa bir yerlerde bir eksiklik var demektir. Gerçi üç yıldır e, başkan yardımcısı Erzada Kapan belediyelerden e, şairler için, ozanlar için e, bir takım etkinliğe destek alıyor ama o şahsi gayreti olduğu için biz dernek olarak kendisi de e, dernek yönetiminde başkan yardımcısı olması nedeniyle destek veriyoruz. Bu e, tamamen derneğin çalışması değildir. Derneğin yapmış olduğu bir durum değildir. Buna da açıklık getirmek zorundayım. O nedenle Şair, yazar eğer kendi sorununu e, bir takım geniş yelpazede e, halletmek istiyorsa, daha geniş yelpazede etkinlik göstermek istiyorsa mutlaka böyle bir dernek içerisinde yer alıp ve sorumluluk da taşımak zorunda. Yani daha doğrusu e, hem mali durumumuz hem e, zamanımız da buna müsait olması gerekiyor ki istediğimizi elde etmiş olalım. Bu beklentim vardır. Bu beklenti içerisinde mutlaka sizlerin veya içinizde buna gönül vermek isteyen arkadaşların derneğe üye olmasını ve yönetimde yer alması talebimdir. Ve bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Değerli arkadaşlar, yine kalemi güçlü olan içimizde çok değerli şairlerimiz vardır. Arkadaşlar kitap çıkarıyor ve çıkan kitaplarda birçok eksiklikler oluyor. Yani madem ki biz bu yola soyunmuşuz, şairiz diyoruz, o zaman birbirimize de el atmak zorundayız. Yani hatalı çıkacak eserleri hatasız çıkmasını sağlayalım diye düşünüyorum. Ben kendi şahsi ofisim var. Kendi şahsi ofisimde editörlük yapıyorum. Tabii yaptığım editörlük e, bir şeye tabidir. Yani ona ücrete tabi olan bir editörlüktür. Ama arkadaşlar isterse hiçbir ücret ödemeden eserlerini tamam, eserlerini bu şekilde denetimden geçirebilirler. Çünkü demesinler ki işte Anadolu Kültür Sanat Derneği'nin üyelerinin eserleri böyle çıkıyor. Tabii ben üyeler için söylüyorum bunu. Yani diğer arkadaşlar bağımsız tabii. Fazla vaktinizi almadan güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yolunuz açık, şiirle kalın, dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sağ olun.